Araçla rüyada erkek evladınızı dolaştırdığınızı görürseniz ve Allah nasip ederse o yıllarda, o aylarda ticari hayatımızda çok güzel gelişmeler olacağını ve rızkımızın artacağı bir döneme gireceğimize, işlerimiz tökezlemiş ise araçla evladımızı gezdirdiğimiz için, dolaştırdığımız için elimize fırsatların geçmesine işarettir. Aynı zamanda bir arayış içindeysek rızkımızla ilgili, kısmetimizle ilgili yine bunda bazı gelişmeler olabileceğini rüyamız işaret ediyor. İmam Nablusi'ye göre kişinin o yıl veya o aylarda rızkının artması ve ticaret hayatında çok güzel atılımlar ve gelişmeler olabileceğini de işaret eder. Kıymetli dostlarım, evladınızı araç ile dolaştırdığınızı gördüğünüzde duran işlerinizin yürüyeceğine, eğer bazı beklentileriniz varsa kısmetle ilgili, rızıkla ilgili bunların olabileceğine ve rızkınızın artacağı, paranızın bollaşacağı bereketli günlere kavuşmaya Rabbimin izniyle işaret eder. Sevgiyle kalın. Bir diğer videoda bir daha buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.